Ağustos ayının ilk 3'te 1 lig bölümü tamamlandı. Bu akşam Feyenoord ile Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda hayati bir maça çıkacak Fenerbahçe'de taraftarlar bir türlü bitirilemeyen transferler yüzünden isyan halinde. Başkan Ali Koç, Mayıs ayında TRT Spor'da söylediği Skriniar ayarında 4 dünya yıldızı sözünü hatırlatıyorlar. Yönetimden sözlerini tutmasını istiyorlar. Galatasaray'a Osimhen göndermesi, Fenerbahçe yönetiminde panik havası yok. Başkan Ali Koç ve yöneticiler bir plan dahilinde çalışmalarını sürdürdüklerini savunuyor. Kulübün finansal kaynaklarını en doğru şekilde kullanmak zorunda olduklarını aktarıyor. Başkaları gibi al sana 75 milyon bonservis, maaşında 21 milyon euro diyecek durumda olmadıklarını iddia ediyorlar. Aslında Türkiye'de hiçbir kulübün bunu yapmaması gerektiği kanısındalar. 3 oyuncuda zarar 15 milyon euro. Sarı lacivertli yöneticilerde de geçen sezon acele ettikleri için Youssef En-Nesyri, Çağlar Söyüncü ve Allan Saint-Maximin'de yeteri kadar pazarlık yapamadıkları fikri oluşmuş durumda. Faslı golcünün en az 6 ila 7 milyon euro daha azına, Çağlar'a ödenen bonservisin en az yarısına ve Saint-Maximin'in de yarısı maaşına ikna edilebileceğini düşünüyorlar. Geçen sezon oyuncuları kampa yetiştirmek için en az 15 milyon euro ekstra para ödediklerini savunuyorlar. Transferde piyasanın Eylül'de büyük liglerde transfer kapandıktan sonra hızlandığını iddia eden Fenerbahçeli yöneticiler, işte bombalar o zaman patlayacak diyorlar.